Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yedinci sınıflar Bilişim Teknolojileri dersi ikinci dönem birinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. Aşağıdaki açık uçlu soruları cevaplarınızdaki ilk sorumuza hemen bakalım arkadaşlar. Günlük hayatımızda karşılaştığımız çözülmesi gereken durumlara ne ad verilir ki hepimiz günlük hayatımızda karşılaşıyoruz bunlara. Biz bunlara genel olarak problem denir şeklinde cevabımızı verelim arkadaşlar. Her durumda aynı değeri alan nesnelere nokta nokta, duruma göre değeri değişkenlik gösteren nesnelere ise nokta nokta denir. Boşlukları sırasıyla doldurunuz ifadesi. Aynı değeri alan nesnelere bir sabit nesneler, değişiklik, değişkenlik gösteren nesnelere ise adı üstünde değişken nesneler diyoruz arkadaşlar. Evet, buraya sabit ve değişken nesnelerde hatırlatarak geçelim diğer sorumuza. Blok tabanlı kodlama nedir? Kısaca açıklayınız. Evet, kodlamalar yine biliyorsunuz bir dersimizin ana konusu. Blok tabanlı kodlama öğrencilerin kodlamaya olan ilgilerini artırmak için hemen açıklamaya geçelim arkadaşlar. Öğrencilerin kodlamaya olan ilgilerini artırmak için uygun bir kodlama yaklaşımıdır diyelim. Kodlar blok şeklindedir. Bunu da açıklayalım arkadaşlar. Kodlar blok şeklindedir. Ve bu bloklar sürükle bırak yöntemiyle sürükle bırak yöntemiyle birleştirilerek kodlama yapmamızı sağlar.
Evet, blok tabanlı kodlamanın ne olduğunu kısaca açıklamış olduk arkadaşlar, geçerken diğer sorumuza. Bilgisayarın işlem yapmak için algıladığı, işlediği, sonuç ürettiği ya da daha sonra kullanılmak üzere sakladığı her şeye ne ad verilir ifadesi, cevabımız gayet açık arkadaşlar. Her türlü veri denir şeklinde cevabımızı vermiş olalım, gayet net. Yani size veri nedir şeklinde de sorulabilir. Tanımını bilmenizde fayda var arkadaşlar. Matematiksel operatörler nedir ve nelerdir şeklinde bir sorumuz var. Hemen bakalım arkadaşlar. Matematiksel operatörler biliyorsunuz ki matematiksel işlemlerin çalıştırılmasını sağlayan işaretlerin genel adı. Önce onu bir yazalım. Matematiksel işlemlerin çalıştırılmasını sağlayan işaretlerin genel adıdır. Evet, matematiksel operatörler bunlardır arkadaş. Peki nelerdir şeklinde bir ifade var. Bu işaretler nedir arkadaşlar? Bunlar, hemen onları da ifade edelim. Bunlar toplama ve işaretini de yine tırnak içerisinde verelim artı şeklinde. Çıkarma, yine işaretini verelim. Eksi küçük çizgi biliyorsunuz çıkarma işaretini. Çarpma, yine parantez içerisinde, tırnak içerisinde verelim. Arkadaşlar bu bir yıldız şeklinde şöyle bir ifadesi var. Yıldız şeklinde bir kar kristali gibi bir şekli var biliyorsunuz çarpmanın. Bir diğeri de arkadaşlar bölme diyelim. Onu da yine tırnak içerisinde şöyle bir slash işaretiyle verelim. Ee, ve bir de mod alma var arkadaşlar. Mod almayı da söyleyelim. Mod alma işareti. Onu da tırnak içerisinde verirsek tırnak içerisinde yüzde işaretidir arkadaşlar. Yüzde işaretleri şeklinde ifade edelim. Evet, toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve mod alma işaretlerini hem isimlerini hem de buradaki e, sembollerini vermiş olduk ve geçtik diğer soruya. Algoritma nedir? Kısaca tanımlayınız ifadesi var. Evet, algoritmanın tanımını her zaman sorabilirler. Bunu unutmayın. Bir sorunu çözebilmek için bir sorunu çözebilmek için gerekli olan sıralı ve mantıksal adımların tümüne denir. Gerekli olan sıralı ve mantıksal adımların tümüne denir diyelim. Evet, algoritmanın da ne olduğunu kısaca tanımladık ve geçtik diğer sayfamıza arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuza geliyoruz. Hemen yedinci soruda belli formları kullanarak yazılımlar geliştirmemizi sağlayan uygulamalara ne ad verilir şeklinde bir ifade var. Yine bir şeyin tanımlaması, bu da programa, programlama dilleridir arkadaşlar. Programlama dilleri denir diyelim. Kısaca adı budur. Yani programa, programlama dilleri nedir diye de sorulursa yazacağımız açıklama verdiğimiz gibi arkadaşlar. Evet, burada bir görsel grubumuz var. Burada resimdeki labirentte hedefe ulaşmak için aşağıdaki kod bloklarından hangisi kullanılır şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar buradan başlıyorsunuz. Bir hedefiniz var. Dolayısıyla buradaki e, nesneye vereceğimiz talimatlar sırasıyla biliyorsunuz ki neler olmalı, e, buna dikkat edelim. Arkadaşlar bu adam gidiyor ya veya bu nesne gidiyor gidiyor gidiyor. İlerle diyoruz. Sola dön, ilerle, sağa dön şeklinde bir ifade var. Burada devam ediyoruz. İlerle, sağa dön. Bu A seçeneğini bir kere eleyelim. İlerle, sağa dön. Yine ilerleyeceğiz. Çünkü burada giden adam sola döndürmemiz gerekiyor. Burada bahsettiğimiz ilerle, sola dön, ilerle, sola dön değil, sağa dön olması gerekiyordu. Dolayısıyla bunu da eleyeceğiz. İlerliyoruz. İlerle, sola dön, ilerle, sağa dön şeklindeki hedefimize varmış oluyoruz. Dolayısıyla cevabımızı komutlara dikkat ederek D seçeneği olduğunda hatırlatalım. Bunu sizlere de sorabilirler arkadaşlar. Ben burada seçenek vererek daha kolay aklınızda kalsın diye böyle bir soru örneği verdim. Ama bunların hepsini kaldırıp böyle bir hedef verebilirler. Buradaki talimatları sizlerden kod bloklarını oluşturmanızı istener, isteyebilirler. Aklınızda bulunsun, bir tane örnek verdim sizler için hatırlamak amacıyla. PowerPoint ne tür bir programdır? Evet, PowerPoint'i kullanıyoruz değil mi arkadaşlar? Sunum tasarlama ve düzenleme yazılımıdır. Bunu biliyoruz. Onun için yazalım. Bir sunum tasarlama ve düzenleme yazılımıdır.
Evet, slaytlarla biliyorsunuz ki değişik yazılar ve görsellerle slaytlar hazırlıyoruz. Bunların hepsinin birleşimine de sunum diyoruz. Dolayısıyla bu da PowerPoint programıyla yapılan bir durum arkadaşlar. PowerPoint'te her sayfaya nokta nokta denir. İşte burada biraz önce bahsettiğimde buydu. Her sayfaya slide denir. Bütün sayfalar birleşince sunu oluşur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Slide sayfa sayfa, sunu onun tamamıdır. Herhangi pardon hangi program ile el ilanı, broşür vesaire hazırlayabiliriz sorusu. Broşür, e, gazete, dergi gibi e, materyallerin hazırlanmasında kullanacağımız e, program bilindiği üzere Microsoft Office Publisher'dır arkadaşlar. Microsoft Office Publisher. Evet, bu programla biz el ilanı, küçük reklam broşürleri vesaire hazırlayabiliyoruz biliyorsunuz. İşbirlikli yazarlık ne demektir? Bir tane örnek veriniz. Evet, önce şöyle bir tanımını verelim arkadaşlar. İçeriğinin kullanıcıların katkılarıyla oluşturulduğu, içeriğinin kullanıcıların katkılarıyla oluşturulduğu bilgi paylaşım yöntemidir. Bilgi paylaşım yöntemidir. İşbirlikli yazarlık sitelerine işbirlikli yazarlık sitelerine en iyi örneği çevrim içi bir ansiklopedi olan çevrim içi bir ansiklopedi olan Wikipedia'yı gösterebiliriz arkadaşlar. Şöyle büyük yazacağım. Wikipedia'yı gösterebiliriz. Evet, piyasada bilinen en güzel işbirlikli yazarlık sitesidir arkadaşlar. Hem tanımını verdik sizlere hem de güzel bir örnek verdik. Sınavlarda sorulacağını düşünüyoruz ve geçiyoruz son sayfa ve son sorularımıza. Evet, on üçüncü soruda Atatürk şair ismini internet e, Atatürk şair ismini internet sayfamıza sağa yaslı yazdırmak için hangi etiketi kullanırız ifadesi var. Arkadaşlar buradaki etiketlere dikkat edin. Burada P, align, right vesaire bunlara hep dikkat ediyoruz. Komutlarda kullanıyoruz. Şöyle bir print'in P'sini yazalım. Şurada bir align eşittir. Yine tırnağımız var burada. Right, yani sağ tarafa dayalı olacağı için bunu yine tırnak içerisinde veriyoruz. Şöyle tırnağı bu tarafa çevirelim. Ondan sonra büyüktür işareti, büyük isimlerle Atatürk, büyük harflerle Atatürk yazıyoruz. Ondan sonra küçüktür işareti slash e, P harfi, yine şöyle büyüktür işaretini koyarak Atatürk e, gibi veya başka kelimelerin internet sitesinde, sayfasında sağa yaslı olarak yazdırmak için kullanmamız gerekiyor. Evet, bu araya sağ dememiz gerekiyor. Dolayısıyla daha sonra da yazdıracağımız kelime bu sıralamayla olacak arkadaşlar. Bu etiketle dediğimiz komutu çok da rahat yapabiliriz. İnternet sayfası hazırlarken hangi H T M L etiketiyle sayfamızın başlığını oluşturabiliriz? Evet, başlık oluşturma biliyorsunuz ki title'dır İngilizce'de. Onun için hemen şöyle bir küçüktür işareti yazalım. Buraya bir title yazalım. Ondan sonra kapatalım. Yeniden açalım bu işareti. Bir diğer slash ifadesi var arkadaşlar. Slash'ı yeniden yazıyoruz. Burada da title. Ondan sonra yeniden işaretimizi küçüktür işareti şeklinde kapatıyoruz. Bunun internet sayfası hazırlarken H T M L etiketiyle sayfamızın başlığını oluşturabiliriz arkadaşlar. Cevabımız, komutumuz bu yönde olacak. Burada yine H R etiketi ne işe yarar şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar bu işaret hazırladığımız internet sayfasına yatay çizgi eklemeye yarar. Buradaki H R horizon demek arkadaşlar. İngilizce'de horizon yatay demek. Dolayısıyla H R harflerinin buradan geldiğini unutmayalım. Dolayısıyla hazırladığımız internet sayfasına yatay çizgi eklemeye yarar diyelim. Evet, bu şekilde bu etiketin de ne olduğunu hatırladıktan sonra geçiyorum arkadaşlar diğer son iki sorumuza. Burada marquee, evet, e, buradaki büyüktür küçüktür işaretlerini görüyorsunuz. Etiketi ne işe yarar? Bu sefer de bu etiketin anlamı nedir arkadaşlar? Yazıyı soldan sağa doğru yavaşça kayan yazı haline getirir. Evet, bu yazıyı kaydırma halidir. Dolayısıyla buradan soldan sağa doğru yavaşça kayan yazı haline getirir. Bunu da yazalım arkadaşlar. Yazıyı şöyle tırnak içerisinde veriyorum. Soldan sağa doğru Yavaşça kayan yazı haline getirir diyelim. Evet, bu şekilde de Marquee'nin ne işe yaradığını hatırlattık ve geldim arkadaşlar son görselli sorumuza. Evet, aşağıdaki resme göre hangi tablolar arasında ilişki vardır? Evet, birbiriyle bağlantılı olan tablolar tabii ki ilişkilidir. Bakıyorsunuz matematik sınavı ile ilgili bir tablo var. Öğrenci veli bilgilerle ilgili bir tablo var. Bir de veli bilgileriyle ilgili bir tablo var ama arasında bağlantı olan görüyorsunuz matematik sınavı veli bilgileri. Dolayısıyla bize hangisi arasında ilişki vardır diye soruluyorsa bu çizginin, yatay çizginin birbirine dokunması, bağlanması gerekiyor. Onun için matematik sınavı tablosu ile, büyük harflerle yazıyorum çünkü orada öyle var. Matematik sınavı tablosu ile veli bilgileri, yukarıdakine bakıyoruz arkadaşlar. Veli bilgileri tablosu arasında ilişki vardır. Evet, böyle tablolu sorularda muhakkak aralarında çizgi olması gerektiğini ve birbirine temas etmesi gerektiğini unutmayın diyelim. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Unutmayın ki hem sözel hem sayısal hem de seçmeli derslerinin hepsinin Özel Öğretmen YouTube kanalında ücretsiz olarak izlenebileceğini unutmayalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.